Merhaba arkadaşlar, bugün neneden kaçma oyunu oynuyoruz. Ama birazcık tipi değişik, komik arkadaşlar. Bakar mısınız şuna? Tipi çok değişik ya. Bayağı bir komik arkadaşlar. Ama komik olmasına bakmayalım, parkurumuzu yapalım. Arkadaşlar şimdi dişin üstüne çıkacağız bildiğin. Anneannenin takılan dişleri. Öyle çakma dişler var ya takılan. Onları takmış da öldüm arkadaşlar. Zor yapmış. Şimdi arkadaşlar buradan atlayacağız. Arkadaşlar. Oha, dolabın içine gizli geçit yapmış. Arkadaşlar da. Şimdi gizli geçiti bulmamız lazım. Görmemişim burayı. Labirent dolabın içinde. Arkadaşlar kesinlikle şuradan bir yerden gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar kapalıymış orası. Bizi, bizi geçmemiz için böyle tahtalar koymuş. Dolaşa dolaşa aynı yere mi geldik? Ee, tamam yaptık. Şimdi arkadaşlar buradan da uçuyoruz. Lazerlere değmeden şöyle. Arkadaşlar deliyor lazer, hayır. Arkadaşlar. Şurada direkt çıkış. Buradan gitmemiz lazım burasının artık. Çünkü buradaymış. Nene hala burada oturuyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir anda atlayacağım buradan, tamam mı? Arkadaşlar çok kırmızı F dört görünmüyor. Ya biz yoksa neyinden çıktık? He, bazından çıktık, evet. Bazından çıkmışız arkadaşlar dışarıya. Yo. Yo, içine girmişiz, içine işte. Dilinden falan çıktık herhalde arkadaşlar. Arkadaşlar çok zor yapmışlar burayı. Çık çık bitmiyor merdivenler be. Öyle de düştüm ya. Arkadaşlar en aşağı düştüm. Evet. Evet. Adam düştü. Ben de düştüm. Evet arkadaşlar, dengemi bozmadan çıkayım artık. Burayı bitiremezsem çok kötü olacak. Full kalacağım burada arkadaşlar. Arkadaşlar düşüyorum. Arkadaşlar. Şimdi böyle geçelim. Geçtik arkadaşlar. Şöyle alayım checkpoint'i. Eyvah eyvah. Bunun delmesini hiç istemiyorum.
Evet arkadaşlar, kolay ama. Arkadaşlar geliyor yine. Arkadaşlar geçeceğim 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 geçeceğim. Topçuk. Taştan topçuk. Eyvah arkadaşlar, burayı görmemişim. Eyvah. Arkadaşlar burası bana zor gelmiyor. Ama burası çiçek yapmışlar. Berry'den hapishanede kaçma oyununda kocaman yer yapmışlardı. Burada çocuk. Arkadaşlar bitirdik mi? Hı hı. Oha, çok güzel yapmışlar. Arkadaşlar. Hı. Arkadaşlar bu kim? Buradaki aynısı. Arkadaşlar. Hep ne yapıyorsun? Arkadaşlar şimdi kolay burası. Gördüğünüz gibi. Orayı kolay yapmışlar. Burada bir şey mi var? Vallahi para var. Para para. Tam para. Para var da. Heh, şuradakini de alayım. Aha, ne yapacağım? Bütün her parayı toplamam lazım, tamam. Ama çok iyi yerleri izliyorlar. Ama aman aman. Şöyle bulduk. Ama çok iyi izliyorlar ya. Dört sıraya geçebiliyoruz buraya. İkinci paramız buradaymış. Ve parayı biriktirerek geçtik. Ne yapacağız şimdi? Arkadaş. Arkadaşlar <laughs> ölüyordum. Ne oluyor lan? Arkadaşlar. Geri geçmemiz lazım ama. Evet. Buraya geçebiliyoruz mu? Yok. Arkadaşlar paraları almamız lazım. Şimdi paraları nereden alacakmışız? Oraya geçmek için. Oo arkadaşlar kırmızı oldu ekran. Kırmızı yerleri geçiyoruz çünkü. Mama mı yiyeceksin kedi sen? Buraya çıkalım. Şimdi bu bıçaktan geçiyoruz. Ne yapacağız biz burada şimdi? Evet arkadaşlar. Eyvah arkadaşlar. Bilmiyorum böyle olacağını. E, nereden geçeceğiz? Arkadaşlar. Evet. Ya. Ne yapacağız? Kesinlikle şuradan şöyle geçeceğiz. Evet.
Evet arkadaşlar. Ne diyor? Tamam. Arkadaşlar geçecektim. Öyle duruyorum. Arkadaşlar. Mecbur aşağı mı atlayacağız? Ne yapacağız burayı? Arkadaşlar herhalde şunların üstüne çıkacağız. Hı. Arkadaşlar şimdi geçiyoruz buraya da. Arkadaşlar demek ki anladım artık ben. Anladım, şu tavaranın üstüne çıka çıka gideceğiz buradan. Arkadaşlar hamur yapıyor. Biz hamur yaptı. Lan kart olduk lan biz. Biz kart olmayız ama. Ya. Yok yok. Şimdi buradan beklememiz lazım. Al abicim. Hamuru ezebilirsin. Hamuru ez lan. Beni ezme. He. Öyle yapmayacakmışız. Arkadaşlar şu sıralara değmeden girelim. Öyleyse. Vallahi taşıyor sırar. Hızlıca. Şaka yapmıştım. Ama artık şu neneyle savaşmak istiyorum yani. Şu neneyi bir öldürmek istiyorum. Şimdi şuradan atla atla arkadaşlar. Atlayalım atlayalım. Evet şuradan ondan sonra böyle. Yok, kurabiyelere değmeden git, gideceğiz. Gideceğiz de gideceğiz de. Kaç kere yapacağım? Hı. Evet, buradan böyle geçecekmişiz. Arkadaşlar. Atladım vallahi diyecek. Yok, burada şeyler var. Sıvılar akmış herhalde. Menov sıvısı. <laughs> Arkadaşlar. Yine kırmızı oldu ekran. Lav yerine geldik. He, şunları. İyi ki ortadanmış.
Evet. Öbürkü de bu. Evet de düştüm. Öbürkü de bu. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Ve bitirdik. Evet. Evet, evet. Şimdi geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan aldık mı? Aldık. Şimdi şu arkadaşlar alevde eriyormuş. Tatlar zaten alevde erir. Ee burada eriyecek şimdi. Tamam, bir tane tatlıyla gidiyoruz arkadaşlar. Ben çünkü bir tane tatlıyla gitmeyi seviyorum. E, e, geçemiyorum. Ah. Geçemiyoruz. Onunla birlikte. Arkadaşlar, bu nene oyununu sevdiyseniz abone olmayı unutmayın kanalıma. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şuraya da geçeyim, bitireyim artık. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bitiriyorum. Arkadaşlar. Nene de kocaman halinde burada. Arkadaşlar hadi abone olmayı unutmayın. Evet.